Kazım Erdem ben, eczane danışmanı. Aynı zamanda Scala'nın kurucusuyum. Kaleli Eczanesi'ndeyiz. Kaleli Eczanesi Muğla merkezde bir eczane. altmış dört yıllık bir eczanedeyiz şu an. Dede Kemal Kaleli'den torun Kemal Kaleli'ye devir esnasında beraber çalıştık ve bu klasik eczaneyi bugünkü haline getirdik. Çok güzel bir eczaneydi. Eski mobilyaları olan klasik bir eczaneydi. Tarihi eserdi hatta. Hatta bazı çıkan eşyalar bizi duygulandırdı bile burada. otuz beş metrekarenin bile altında bir yerdeyiz şu an. Ama doğru planlamayla burada da gerekli kategorilerin hepsine yer ayırabildiğimiz gibi ilaçta da çalışılabilir bir alan oluşturma şansımız oldu. Bununla beraber ilaç dışındaki tüm kategoriler yerlerini buldu ve rahatlıkla bu metrekarede de insanlar gelip ihtiyaçlarını raftan alabilir olmaya başladılar. Burası bir çarşı eczanesi ama çarşı ortamında kalan klasik bir eczaneydi. İnsanlar buraya geldiklerinde ihtiyaçlarını söyleyip arka taraftan getiriliyordu onlara. Kendilerinin yapabildikleri bir alışveriş söz konusu değildi. Pek söz konusu değildi. Ama artık günün gereklerini sağladıktan sonra aynı büyük metrekarelerde de yaptığımız şeyin küçük ölçeklisini burada oluşturduk ve insanlar gelip ihtiyaçlarını buradan kendi başlarına alabiliyorlar. Çok daha fazla ürünü burada görüp bu konularla ilgili çok daha fazla sorular sorabiliyorlar. Bankolara baktığımızda da iki bankoyla rahat bir ilaç hizmetinin verilmesini de sağlamış olduk.